Arkadaşlar. Aa! Aa! Geliyorum.
Bye bye.
Vuracağım.
Bye. Ben aldım, ben aldım.
Easy peasy one is squeezy. Son anda geldim lan.
Aa bak arkadaşın gelmiş oyuna. Ar- oyuna arkadaşın gelmiş. Lan!
Ah!
Lan! Ne bir anlatıyorsun?
Sana ne? Aa ben ben sarı mıyım?
Evet. Ben? Bye bye. Bye bye. No! No!
Ata baksana bir.
No! Oh no! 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 Hello.
Golden Apple.
Hello.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Tam da yakalanıyordum. Ana satayım ben derse gidiyorum.
Hello. Hello. Dolan bana kaçmak ki. Lan kardeşim. And no!
Ben ben
No! No!
ben mavi oldum artık. Masmavi oldum.
No!
Lacivert mi mavi mi lan bu?
Bakacağım. Lacivert. Lacivert o.
Furkan bir de sen bana bak öyle.
Tamam. Aa! Geliyor. Geliyor. Neredesin? Neredesin? Evet, lacivertsin. Arkadaşlarına bakabilirsin. Bak.
Neredesin? Bak buradayım.
Lan beni unutma. Beni unuttun. No. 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 No, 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 no. Orada.